Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum. Hepinize selamlar. Ben Avrasya, Özel Avrasya Hastanesi Gaziosmanpaşa Medikal Direktör Yardımcısı, aynı zamanda acil sorumlu hekimiyim. Sizlere bugün koronanın bu bir yıllık süreçte acilde oluşturduğu değişiklikler ve acilde süreç nasıl işledi, bu konuyla ilgili bilgi vereceğim. İlk vakanın 11 Mart 2020'de ülkemizde görülmesiyle insanlar arasında büyük bir panik başladı. İlk korona vakası esasında 6 Mart itibariyle hastanemizde yoğun bakımda misafir edildi. Bir 15-20 günlük takipten sonra şifayla taburcu edildi. Bu Sağlık Bakanlığı tabii ki ilk vakanın görülmesiyle birlikte halkımıza bazı önlemler önerdi. Çünkü önlem önermekten başka bir çaremiz de yoktu. Önerilen önlemler rutin, hepimizin bildiği önlemler. Maske, mesafe ve hijyen. Bunları uygulamaya çalıştık. Bunlarla korunmaya başladık. Fakat oluşan panik sonrası acillerde büyük yığılma oldu. Özellikle acil vaka dendiği zaman bizim aklımıza travma, solunum sıkıntısı, düşme, çarpma gibi vakalar aklımıza gelir. Pandemiyle birlikte hafif gripal enfeksiyon bulguları olan, ateşi olan, öksürüğü olan, boğaz ağrısı olan hastalar da acile başvurmaya başladı. Bu da acilin işleyişini değiştirdi. Neler oldu? Her şeyden önce özel hastanelerin, diğer hastanelerinde olduğu gibi tek kapıdan giriş sağlandı. Tek kapı girişinden sonra girişte görüldüğü üzere bir otomatik ateş ölçerimiz var. Hastaneyi ziyaret eden bütün insanlar, kişiler, hastalar veya refakatçılar önce ateşini ölçtürdükten sonra ateşi 36,5'un altındaysa ulaşması gereken yere bırakıldı, gönderildi. Ateşi yüksek olanlarda bu pandemiyle birlikte acilin yeni bir kriteri oluştu. Bu da izole oda. Ateşi olan hastaları izole odaya aldık.
Sağlık Bakanlığı'na bağlı Bilim Kurulu'nun belirlediği algoritmaya göre hastalar muayene edildi. Muayene edildikten sonra İl Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı Bulaşıcı Hastalıklar Birimine iletilmek üzere COVID-19 testleri, yani halk arasında PCR testi dediğimiz test için numuneler alındı ve bu birimlere gönderildi. Fakat tabii ki hastaya teşhis koymak veya PCR sonucunu beklemek bir süreç aldığı için bizim bu süreçte yardımımıza koşan tomografiler oldu. Hastaya çekilen tomografide PCR sonucunu almadan önce eğer akciğerde tutulum varsa biz acil hekimi olarak bu hastanın COVID olabileceğini düşünerek eğer semptomlara göre durumu iyiyse yapılması gereken medikal tedavi uygulandı ve karantinaya alınmak üzere 14 günlüğüne eve gönderildi. Durumu ağır olan, semptomları ağır olan, solunum sıkıntısı olan, ateşi çok yüksek olan hastaları da bünyemizde bir katı COVID'li hastalar için ayırıp COVID'li hastalarımızı orada uzmanlar eşliğinde göğüs hastalıkları uzmanı ve enfeksiyon hastalıkları uzmanı tarafından yakın takibi alınarak tedavi edildi. Bu tedavi de tabii ki yine Sağlık Bakanlığı'na bağlı Bilim Kurulu'nun belirlediği algoritmaya göre uygulanan bir tedavi şekli. Şifa olduktan sonra da özellikle 5-10 günlük bir süreçten sonra hastalar taburcu edildi. Acile dönecek olursak, dediğim gibi tüm vakaların ilk müracaat yeri acil servisler. İzole oda özellikle yeni bir birim, yeni bir kriter aciller için. Ve bizim acilimiz 4,5 yıllık bir hastane, hastaneye göre projelendirilmiş en büyük alanda acil birimimiz ayrıldığı için bu konuda çok rahat ettik. 12 erişkin müşahede yatağımız, 6 çocuk olmak üzere toplamda 18 müşahede yatağımız, 3 yatak izole odada ve bunun yanında müşahede, müdahale ve alçı odamız mevcut. Tabii bu pandemi başladığı zaman acille ilgili özellikle hekimliğin, ben 30 yıllık acil hekimiyim, anamnezde bir soru daha yerini aldı anamnezde. Soru şu: İlk son 14 gün içinde ateşle gelen, öksürükle gelen hastaya biz burada acilde son 14 günde yurt dışı seyahatiniz oldu mu sorusu girdi devreye. Bu soruyu pandemiden önce sorsaydık hasta gülerdi veya bir anlamı olmazdı. Ama bu korona tüm dünyada görüldüğü için özellikle bu soru çok önem arz etti. Özellikle son 14 günde yurt dışı seyahati artı hastada ateş ve öksürük varsa biz bu kişiye Covid'li olabileceği düşüncesiyle izole odaya aldıktan sonra hastaya maskeyi verdikten sonra bakanlığın önerdiği tedavi şekline göre hareket ettik. Tabii bu arada pandemiyle birlikte diğer hastalar da yine hastanemizin tek kapısından hastaneye girerek diğer birimlerde rahatlıkla ulaşabildi. Hizmetimizi aksatmamaya çalıştık. Yoğun bakım o şekilde, yeni doğan, radyoloji ve laboratuvar da eskisi gibi çalışmaya devam etti. Biz her şeye rağmen, acildeki bu yoğunluğa rağmen diğer birimlerde hekimlerimiz hizmet vermeye devam ediyor. Cerrahlarımız iş başında, ameliyatlarımız devam ediyor. En iyi şekilde hastalarımıza hizmeti aksatmadan sunmaya çalışıyoruz. Ben şimdilik bu kadar. Eğer hepinize iyi günler, sağlıklı günler, pandemisiz günler diliyorum. 2020'yi pandemiyle bitirdik. 2021'de aşının bulunmasıyla ve yakın zamanda bir hafta sonra aşılamanın başlamasıyla tabii ki aşıyı yaptırma zorunluluğumuz var, alternatifimiz yok. En önemli şey de aşının insanlarda yarattığı psikolojik rahatlık, bu daha da artacak ve eski günlere döneceğimize inanıyorum. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.